Bu üç adam teknoloji dünyasından kaçmaya hazırdı. Onlara göre teknoloji özgürlüklerini ellerinden almıştı, bunu asla kabul etmediler. Yaptıkları plan teknolojiden gerçek anlamıyla kaçmanın planıydı. 21 Ağustos 2023'te teknolojiden kaçışın sonucu anlaşılan başarıya ulaşmıştı. Kimsenin teknolojiden kaçamayacağı söyleniyordu bu. Üç genç teknolojinin imajını yerle bir ettiler. Telefonların bağımlılığından kurtulmak için telefonların şarjlarını bitirip şarj kablosunu kestiler. Uygulamaları devre dışı bıraktılar, sosyal medya hesaplarını sildiler, sahte hesap açtılar, teknolojinin içinde olma süsü verdiler. İnternet modeminin kablosunu kestiler. Televizyonu devre dışı bıraktılar. Fazla telefonları bloke ettiler. Çok fazla sayıda teknolojik aletleri kırıp parçaladılar. Plan yavaş ve harika işledi. Ayrıca 2020'den 2023'e kadar bu adamlar 3 sene boyunca onlar için teknolojiden kaçmak günlük bir mücadeleydi. Zamanla bu yaptıkları planlar teknolojiye zarar verdi, böylelikle bağımlılık bitti. Artık şansları her zamankiden daha fazla vardı. Onlar kimsenin yapamadığını yaptılar. 20 Ağustos 2023'te teknolojinin bütün savunma hatları aşıldı. Ekip kaçış tarihini bir sonraki gün 21 Ağustos olarak belirlemişti. Nihayetinde 3 senenin sonunu 21 Ağustos belirleyecekti. 21 Ağustos 2023 saat 12.40'da pazartesi günü ekip kaçışa başladı. Özgürlüklerine kavuşmalarına çok az kalmıştı. Aynı zamanda hepsi çok iyi teknolojiden kaçma uzmanı haline gelmişti. Onlar teknolojiden kaçmayı başaran ilk insanlar oldu. Bir daha teknolojik sistemin içinde görülmediler. Kaçışları başarıya ya da mahvolmuş olabilirler ama bir gerçek var ki bu adamlar özgürlüklerini kazandılar.